Deutsche Welle stüdyolarından iyi akşamlar. Ben Aydın Üstünel. DW Haber hoş geldiniz. 31 Mart yerel seçimlerinden birinci parti olarak çıkan CHP seçim öncesi sosyal belediyecilik vaadi veriyordu. Şimdi CHP'li belediyeler kent lokantalarının ve belediye kafelerinin sayısını artırıyor. Peki sosyal belediyecilik CHP'ye iktidarı kazandırır mı? Bültenimiz başlıyor. Diğer konu başlıklarımız da şöyle. 9 Eylül Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde görev yapan Uğurcan Ağcaoğlu'nun intiharı sağlık çalışanları arasında infiale yol açtı. 28 yaşındaki asistan hekimin gördüğü mobbing nedeniyle intihar ettiği iddia ediliyor. Peki uzmanlara göre sağlık sektöründe oldukça yaygın olan mobbing nasıl ortaya çıkıyor? Türkiye'de LGBT artılar yasaklamalar ve engellemelerle boğuşuyor. Onur Haftası kapsamında yürüyüş yapmaları engellenen LGBT artıların sergi düzenlemesi de yasaklandı. Ülkedeki trans hareketin tarihine değinilen Dön Dün Bak isimli sergiye İstanbul'daki sanat merkezi Depo ev sahipliği yapıyordu. Yasak kararına tepki var. Türkiye'de yüksek enflasyon vatandaşların uygun koşullarda tatil yapma olanağını önemli ölçüde kısıtlıyor. Bu nedenle birçok kişi Antalya, Bodrum, Çeşme yerine Yunan adalarını tercih ediyor. Peki Türkiye'de aşırı yükselen tatil fiyatları her yıl ülkeye gelen milyonlarca yabancı turistin tercihlerini nasıl etkiliyor? Yerel seçimden önce vatandaşlara sosyal belediyecilik vaadi veren CHP, kent lokantalarının ve belediye kafelerinin sayısını artırıyor. Hayat pahalılığına karşı vatandaşları çeşitli eylemlere ve mitinglere çağırıyor. Peki sosyal belediyecilik CHP'ye iktidarı kazandırır mı? Siyaset bilimci Hakan Yavuz Yılmaz'a göre muhalefetin seçim geçim sıkıntısını ön plana alması stratejik bir hamle. Vatandaşsa hayat pahalılığının artık son bulmasını istiyor.
Yerel seçimden önce vatandaşlara sosyal belediyecilik vaadi veren CHP, emeklilere, kadınlara ve öğrencilere hizmet veren kent lokantaları ve kafeler açıyor. İstanbul'da, İzmir'de, Mersin'de ve bazı başka illerde benzer uygulamalar var. Peki bir süredir erken seçim isteyen ve son olarak hayat pahalılığına karşı ışık açma kapama eylemleri için vatandaşa çağrı yapan CHP, iktidarı sosyal belediyecilikle kazanabilir mi? Siyaset bilimci Hakan Yavuz Yılmaz'a göre kısa vadede erken seçim ihtimali pek yok ama CHP bu politikalarla toplumsal tabanda ittifak kurmayı kolaylaştırıyor.
Partiler arasında bir ittifak olamasa bile, bunu yerel seçimlerde de gördük, toplumsal tabanda bu ekonomik durumdan etkilenen farklı kesimleri bir araya getiren ve bu sorunu çözmeye muktedir olduğunu gösterecek politikalarla Muhalefet partileri ya da ana muhalefet partisi bunu bir fırsata çevirebilir.
Yavuz Yılmaz, muhalefetin geçim sıkıntısını ön plana alması stratejik ve doğru bir hamle diyor. Beyoğlu Belediye Başkanı İnan Güney ise talebin tabandan geldiğini vurguluyor.
Artık vatandaşın belediyeyi gördüğü zaman ya yolu bir kenara bırakabilirim ama artık karnımızı doyurma noktasında sıkıntı çekiyoruz. Geçinemiyoruz. Artık İstanbul'u terk etmekle yüz yüzeyiz. Dolayısıyla vatandaşın önceliğinin teknik belediyecilikten daha çok sosyal belediyeciliğe kaydığını biz seçim sürecinde gördük.
İnan Güney, Beşiktaş'ta 3 yıldır süren Öğrenci Ye adlı projeyi kendi ilçesinde uygulamak için Beşiktaş Belediye Başkanı Rıza Akpolat'la protokol imzaladı. Bu proje, öğrencilerin anlaşmalı restoranlardan ücretsiz yemek yemesini sağlıyor.
İstanbul'da çocuk okutmak çok zor. Anadolu'dan çok anne baba beni aradı. Çocuğumuza yurt bulamazsak eğer kalamayacak. Yurt bulanlar çocuğumuzu geçindirecek para veremiyoruz. Her şeyi yurda verdik. Dolayısıyla İstanbul'da okumak, devlet okulunda okumak bile Anadolu'daki bir işçi, çiftçi, köylü için lüks oldu.
Şişli Belediyesi'nin gezici kafelerinden alışveriş yapan vatandaşlarsa buradaki fiyatları da pahalı buluyor.
Ben emekliyim, bak çalışıyorum, yine de zor geçiniyorum. Talebem var, bilmem neyim var. Ya zaten yetmiyor diyor. Yani ne kadar versem yetmiyor diyor. Yetmediği için o da gidiyor arayışa giriyor işte. En ucuz nerede ne varsa onu yiyecek.
Ben daha ilk defa yani görüyorum bugün, üçüncü günüymüş zaten ama pahalı. Çünkü o paraya doyulmaz. 50 liraya doyulur mu sizce? Ben doymam şahsen.
Beşiktaş'ta restoran işleten Kamer Kılınç, öğrencilere ücretsiz yemek sağlanmasına 3 yıldır destek veren bir esnaf.
Tabii gündem belli. Para yetiştiremiyoruz hiçbir şeye. Derslere mi, yani kitaplara mı, kendi özel hayatımıza mı, yemeğe mi? Böyle bir fırsat olunca da tabii öğrenciler çok memnun.
Üniversite öğrencisi Ufuk Selimoğlu ise projeden yararlanan gençlerden biri.
Herhangi bir menüye, bir dürüme bile 150 liradan daha fazla veriyoruz. Dışarıda kahve içerken, çay içerken iki kere düşünüyoruz. Yüzün üstünde bütün kahveler, çay da 50 civarında.
Vatandaşlar, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in rasyonel ekonomi politikaları, iktisatçılarınsa kemer sıkma diye tanımladığı sürecin bir an evvel sonlanmasını istiyor. Sokağın talebi hayat pahalılığının artık son bulması.
9 Eylül Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde görev yapan Uğurcan Ağcaoğlu'nun intiharı sağlık çalışanları arasında infiale yol açtı. 28 yaşındaki asistan hekimin gördüğü mobbing nedeniyle intihar ettiği iddia ediliyor. Uzmanlara göre sağlık sektöründe mobbing oldukça yaygın. Peki mobbing neden ortaya çıkıyor ve hangi sonuçları beraberinde getiriyor?
Uzun mesai saatleri, esnek çalışma dayatması, liyakatsiz yönetici atamalarıyla sık sık gündeme gelen sağlık sektöründe mobbing tartışılıyor. İddiaya göre asistan hekim Uğurcan Ağcaoğlu ceza olarak acil servise gönderildi. Burada hakarete uğradı ve baskı gördü. Genç hekimin maruz kaldığı mobbing intihara yol açtı.
Arkadaşımız evinde intihar ediyor ve ilaç içerek intihar ettiği o şekilde bize bilgiler geliyor. Ve bunun çalışma ortamındaki baskı ve mobbinglerden kaynaklandığı iddia edildi. Ve 9 Eylül'ün özelinde zaten 2-3 yıldır devam eden, hatta 3-4 yıla varan bir baskılar var. Hem asistanlarda hem de diğer çalışanlarda.
Türkiye Psikiyatri Derneği üyesi Profesör Doktor Burhanettin Kaya, psikolojik yıldırma olarak tanımlanan mobbingin insanla teması olan mesleklerde daha yaygın görüldüğünü belirtiyor.
Mobbing aslında örgütsel bir psikolojik şiddet tarzını anlatıyor. Ve çoğunlukla daha çok hiyerarşik yapılanmış gruplarda kontrolün zayıf olduğu, gücü elinde bulunduran kişinin sürekli bu gücü ikame etmek istediği ve bunun için de çok çeşitli araçları kullandığı bir eylem biçimi.
Profesör Doktor Kaya, esnek, güvencesiz ve iş tanımı karmaşası yaşanan mevcut sağlık modelinin 2000'li yıllarda ortaya konan sağlıkta dönüşüm programının bir sonucu olduğu görüşünde. Bu koşulların mobbingin artmasına neden olduğunu belirtiyor.
Tıp uygulamasında da, hastane içindeki çalışmada da bir sürü yerde mobbinge yol açan bir örgütlenme biçiminin, bir ideolojinin, tıp ideolojisinin olduğunu gösteriyor. Özellikle cerrahi branşlarda son derece belirgin. Yapı içinde de asistanı ezen, onu bir eşya gibi gören, onu sadece bir makine gibi gören ve sonsuz bir verimle çalıştırmaya çalışan ideolojinin de bu tür şiddeti meşru bir şekilde üretmesine yol açar.
DW Haber'in ulaştığı sağlık çalışanları sağlık sistemi içinde yaşadıkları mobbingi anlattı. İzmir'de bir hastanede yaşadığım sistematik mobbing nedeniyle intihar girişiminde bulundum. Babamın vefatından sonra aldığım rapor için babanın hastalığı öngörülebilirdi, bizi zor durumda bıraktın denildi. Yaşadıklarım beni çok yıprattı. Bir yıldır psikiyatrik tedavi görüyorum. Dava açtım ama soruşturmaya gerek görülmedi diyerek kapatıldı. Bu dönemde fiziksel sağlığı bozulan sağlık çalışanı kullandığı ilaçlar nedeniyle böbrek hastalığına yakalandığını anlattı. Birim değiştirme ve kıdem düşürme gibi sert cezalar nedeniyle susmak zorunda kalanlar da var.
Bayramda kıdemliler hep izinlidir. Biz çalışırız. Tepki vermem mümkün değil. Verirsen daha çok çalışırsın. Sürekli yerini değiştirip daha kötü bir birime vermekle tehdit ederler. Hocalar tarafından düzenli hakaret ve küfre maruz kalıyoruz. Küçük şeyler için bile arayıp küfür eden hocalar var. Cerrahi bölümlerde daha fazla oluyor. Özellikle çalışkan insanlara yüklenirler. Kusur sayılmayacak küçük eksiklikler için gece uyutmama, ameliyata sokmama cezası verilmişti mesela bana. Nasıl istifa etmediğime hala şaşıyorum. Hava Akcan, pandemi sürecinde sağlık çalışanlarının esnek çalışma, angarya iş yapma ve eksik istihdama alıştırıldığını söylüyor.
Tüm hastanelerde de maalesef ki bu mobbingler, baskılar daha da görünür halde ve bunun için kaç tane bedel ya da kaç tane can olarak ödememiz gerekiyor, canımızdan olmamız gerekiyor. Bunu da bizi yönetenlere sormak istiyorum açıkçası.
Sağlık çalışanlarının bir araya gelmesiyle mobbingin azaltılabileceğini belirten Profesör Doktor Kaya, dayanışma sergilenirse mobbing azalır diyor.
Türkiye'de LGBT artılar yasaklar ve engellerle boğuşuyor. Onur Haftası kapsamında yürüyüş yapmaları engellenen LGBT artıların sergi düzenlemesi de yasaklandı. Ülkedeki trans hareketin tarihine değinilen Dön Dün Bak isimli sergiye Sanat Merkezi Depo ev sahipliği yapıyordu. Yasak kararına bu trajikomik şeklinde tepki var. Uğur Şahin'in haberi.
Türkiye'de LGBTİ artılar uzun bir süredir iktidar ve Cumhur İttifakı'nın hedefinde. Bir yandan yasaklamalar, diğer yandan da nefret söylemiyle mücadele ediyorlar. Son yasaklama ise İstanbul'un Beyoğlu ilçesinde düzenlenen bir sergiye ilişkin gerçekleşti. Türkiye'de trans hareketin tarihine mercek tutan Dön Dün Bak isimli sergi Beyoğlu Kaymakamlığı tarafından yasaklandı.
Dün ani bir şekilde işte polis baskını ile zannediyorum 3 sularında serginin bulunduğu mekanın polisi basması ile beraber işte tebliğ edilmiş kaymakamlıktan gelen karar. Fakat bu karar tebliğ edilmiş ama belgenin kendisi sergi idari yöneticilerine verilmemiş, sorumlularına sadece gösterilmiş ve de polisler işte sergi toplanana kadar da mekandan ayrılmamışlar. Herhangi bir basın açıklaması vesaire yapılmasının da yasak olduğunu bildirmişler.
Tam adı Dön Dün Bak, Türkiye'de trans hareketin tarihi olan sergi, İstanbul'un önde gelen sergi mekanlarından Depo'nun ev sahipliğinde 26 Haziran'da kapılarını ziyaretçilerine açmıştı. Serginin 27 Temmuz'a kadar açık kalması planlanıyordu. Ancak karar nedeniyle Depo sergiyi kapatmak zorunda kaldı.
Ya, trajikomik bir şey. Yani hem çok komik hem de yani bir yandan da şey açısından komik. Yani hani koskoca bir devlet Devletin araçlarının bir sergi için kullanılması, bunun için bir mesai harcanması, bunun için kaynakların harcanması oldukça komik. Çünkü yani bu mücadele tarihi zaten ortada, bu belli.
10. Trans Onur Haftası sergi kolektifinden Yusuf Aydaş bu yasaklamaya şaşırmadıklarını söylüyor.
Son etkinlikten sonra bu birkaç tane daha etkinlik yapacaktık ve onların mekanını sosyal medyadan duyuracağımızı söylediğimizde zaten bizde bir şey oldu. Ya tamam arkadaşlar, bizim bu sondu, bu yasaklanacak dedik. Yani gerçekten de bu oldu. Bu tamamen devletin ve devletin emrindeki kolluk kuvvetlerinin LGBT artılar üzerindeki baskısından ortaya çıkan ve <clears throat> yani bizi yok etmeye odaklı bir şekilde şu an çalışıyorlar.
Ülkedeki ilk trans onur yürüyüşlerinden başlayarak günümüze uzanan sergi, gazete küpürleri, fotoğraflar gibi tarihsel materyallerden oluşuyordu. Sergide öldürülen transların isimlerinin yer aldığı özel bir oda bulunuyordu. Emniyetin depo çalışanlarına gösterdiği tebligatta serginin kapatılmasına gerekçe olarak halkı kin ve düşmanlığa tahrik suçlamasının gösterildiği belirtiliyor.
Yani burada halkı kin ve düşmanlığa itme, bu tahriki yapma motivasyonunun bu mücadeleyi verenlerde değil de aslında iktidarın kendisinde olduğunu ve bu kutuplaştırmayı kendi eliyle yaptığını ve bundan beslendiğini biz çok iyi biliyoruz ve görüyoruz.
Ancak bu sergi LGBTİ artıların yasaklanan ilk etkinliği değil. Daha önce de birçok kez benzer engellemelerle karşılaştılar.
Piknik yapıyoruz. 2021'de piknik yapmıştık. Pikniğimizi yasakladılar. Çay içmek istiyoruz. Bunu yasaklıyorlar. Sergi yapıyoruz. Yani gelme o zaman. Seni zaten çağıran yok. Sizi zaten çağıran yok.
Öte yandan depodan yapılan açıklamada kaymakamlığın kararına itiraz edileceği ve yargı yoluna başvurulacağı ifade edildi.
Türkiye'de yüksek enflasyon vatandaşların uygun koşullarda tatil yapma olanağını önemli ölçüde kısıtlıyor. Bu nedenle birçok kişi Antalya, Bodrum, Çeşme yerine Yunan adalarını tercih ediyor. Böyle olunca Bodrum'da otel doluluk oranları %70'lere, Çeşme'de ise %60'lara kadar geriledi. Peki yabancı turistler için durum ne? Türkiye'de aşırı yükselen tatil fiyatları her yıl Türkiye'ye gelen milyonlarca yabancı turistin tercihlerini nasıl etkiliyor? Tuncay Yıldırım sektör temsilcileriyle konuştu.
Türkiye özellikle Alman turistlerin göz bebeği bir ülke. Bu yılın ilk 5 ayında yaklaşık 18 milyon yabancı turist Türkiye'yi ziyaret etti. Yaklaşık 2 milyonu Almandı. Ancak Türk turizmi yüksek enflasyon nedeniyle zor günler geçiriyor. Aşırı artan konaklama fiyatları nedeniyle yerli halk ya hiç tatile çıkamıyor ya da daha hesaplı olduğu için Yunan adalarını tercih ediyor. Otel fiyatlarındaki aşırı artış ülkenin yabancı turistler için bir cazibe merkezi olma özelliğini de tehdit ediyor. Alman tur operatörleri tarafından sunulan her şey dahil paketlerin fiyatı bir önceki yıla kıyasla yaklaşık %10 oranında arttı. Ancak yabancı turistler otel dışına çıktıklarında yüksek fiyatları daha yoğun hissediyor. Özellikle restoran, bar ve plajlardaki kafeteryalarda gelen hesaplar veya alışveriş yaparken ödedikleri miktar onları da zorluyor. Avrupalı turistler tüm bunlara rağmen Euro'nun alım gücünün yüksek olması nedeniyle avantajlı durumdalar. Geçen yılın Temmuz ayına kıyasla lira önemli ölçüde değer kaybetti. Enflasyon bu süreçte %70'i aştı. Euro'nun satın alma gücü ise bir önceki yılla karşılaştırıldığında yaklaşık %25 arttı. Bu durum Alman turistleri yüksek enflasyonun etkisinden bir miktar koruyor. Türkiye geçmişte özellikle uygun fiyat performans oranıyla diğer tatil ülkelerine fark atıyordu. Enflasyondaki artış bu durumu da değiştirdi. Seyahat şirketi TUI'nin Almanya direktörü Stefan Baumert, ekonomi gazetesi Handelsblatt'a verdiği demeçte, Türkiye'deki otel fiyatları yaz tatillerinde genellikle İspanya'dakinden daha yüksek, dedi. Seyahat karşılaştırma portalı Swodu tarafından yapılan hesaplamalara göre de Türkiye'ye bir haftalık paket tatil ortalama 400 euro civarında. Aynı koşullarda Tunus'ta tatil yapmanın bedeli ise 300 euronun altında. Almanya'nın Köln kentinde turizm acentesi işleten Erdal Tekin, Türkiye'nin son yıllarda fiyat avantajını yitirdiğini belirtiyor.
Türkiye geçmiş yıllarda uygun tatil fiyatları ve kaliteli hizmeti ile rakip ülkelere karşı büyük avantaja sahipti. Türkiye bu yıl turizm destinasyonu olarak büyük ölçüde büyük bir fırsatı kaçırdı. Alman turistlerin Türkiye dışında destinasyona yöneldiklerini son günlerdeki gelişmeler çerçevesinde oluştuğunu söyleyebiliriz.
Ağırlıklı olarak Alman turistlere yönelik çalıştıklarını söyleyen Tekin, Almanların artık tercihlerini Türkiye yerine diğer ülkelere yönlendirdiklerini söyledi.
Alman turistlerin Türkiye dışındaki öncelikli tercihlerinin öncelikle Yunanistan, Tunus, Fas gibi ülkeler olduğunu söyleyebiliriz. Eğer Türkiye Enflasyonla mücadelede başarıyı sağlayamadığı sürece ve fiyat istikrarını oluşturamadığı sürece Türkiye ekonomisinde çok önemli bir katma değer oluşturan turizm gelirinin ilerleyen süreçlerde daha da azalacağını bu gelişmeler ışığında söyleyebiliriz.
Buna karşın Federal İstatistik Dairesi satın alma gücü paritesi açısından Türkiye'deki yaşam maliyetinin Almanya ile kıyaslandığında yaklaşık %60 daha ucuz olduğunu belirterek Euro ile yapılan ödemelerin avantajlarına dikkat çekiyor.
DW Haber'in sonuna geldik. Bugünkü yayınımızla sizlere bir süreliğine hoşça kalın diyeceğiz. DW Haber bir yaz arası verecek. 2 Eylül Pazartesi tekrar karşınızda olacağız. Tabii YouTube ve Instagram kanallarımızdan sizlere video haberler, içerikler sunmaya devam edeceğiz. Tüm DW Haber ekibi adına hepinize güzel ve huzurlu bir yaz diliyorum. Sağlıkla kalın. İyi akşamlar.